Herkese merhabalar. Son iki video günümde video paylaşmadım. Hiçbir şeyim yok. Gayet iyiyim. Sadece canım hiç ne video çekmek istedi, ne onları düzenlemek istedi, ne koymak istedi. Hiçbirini istemedi. Ben de yapmadım. O yüzden video çekemedim. Çekemedim de, düzenlemedim de, koymadım da, videoları koyamadım. Bugün şimdi arkadaşım gelecek. Daha önce ikizleriyle biz onlara gitmiştik, ikizlerin yanına. Onları görmüştük. Çok tatlılardı. Bugün onlar gelecek. Oğlumla süpürge yaptık az önce. Başka türlü tek yapamazsın zaten. Beraber evi bir güzel süpürdük. Sonra oyuncaklarını topladık. Tabii biz oyuncakları toplarken oyuncakları toplatmak istemedi. Sonra bir tanesi kıymete bindi falan filan. Elinden bırakmıyor. Şimdi onunla oynamaya başladı. İyi oldu, oynasın. Annen. Ay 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 araba. Ama benim de hının yapmamam lazım, yoksa ona da sinirleniyor. Her şeye sinirleniyor. Allah'ım yarabbim. Her şeye. Neyse ben akşamdan hazırlık olarak şey yaptım. Neydi bunun adı? Dereotlu kurabiye yaptım. Göstereyim size kurabiyelerimi. Dereotlu poğaça. Yani bunun adı kurabiye değil. Onu akşamdan yaptım. Şimdi de makarna salatası yapıyorum. Böyle yoğurtlu, Rus salatası gibi bir şey olacak. Burada bezelyeler kaynıyor. Sonra bundan koyacağım içine. Biraz artsın. Havuç yok. Yani patates de haşlamayı sevmiyorum. Keşke bunun içine patates koymasalar ama koyuyorlar. Sonra şöyle bir de mısırlarım var. Bu da biraz erisin. Bundan da kırıp bundan da koyacağım. Yoğurt, mayonez. O kadar. Tatlı olarak da irmik helvası yapacağım. Onu en son yapayım dedim. Bunu yapayım sonra ona geçeyim. Bu arada kaynarken ben de içeri gidiyorum falan. Dün çok kötüydü hava. Çamaşırlar kurumadı. İçeri serdim. Oraya böyle çamaşırlar. Bir de ilk birkaç gündür hava çok kötü. Çamaşır yıkıyorsun, kurutamıyorsun. Yıkıyorsun, yıkamadan olmuyor. Birikiyor, birikiyor, birikiyor. Kurutmak mesela bu havalar çok kötü çamaşır açısından. Bir tane daha yıkanıyor. Diğerlerini kurutmaya çalışıyorum. Şimdi biraz rüzgarı gördüm. Bir kısmını dışarı astım, bir kısmı içeride. Çünkü dışarıda da birden çok rüzgar esip hepsi dışarı uçabilir. Çamaşırla kavga ediyorum yani. Ya. Efendim oğlum.
Ya.
Yayam. Oğlum da yayası. Ben oğlumun yayasıyım değil mi anne?
Anne, anne demiyor, yaya diyor hep. Oh muz.
Yeah.
He, evet oğlum, aç muzunu.
Yeah.
Açayım mı ben?
Yeah. Yeah.
Yaya koydu buraya. Ye diye koydum annem. Ye ama. Hadi ye. Ham de bakalım.
Ah.
Ham de bakalım. Ham de. Hı. Yesin bakalım muzunu.
Yeah.
Helvamı kavuruyorum. Yağı erittim. İrmiği koydum kısık ateşte. Kokusu çıkınca içine şeker koydum. Birazdan da süt kaynadı, onu koyacağım. Of, çok severim irmik helvasını. <laughs> Tencerenin cam kapağı düştü. Her yer tuzla buz. Arkadaşımı misafir ettim. Küçük kızlarımız gitti. Yine çok tatlılardı. Şimdi eşimle oğlum içeride eski videoları izliyorlar. Beren'in videolarını, Beren'le olan videoları dönüyor dönüyor tekrar tekrar izliyor. Bilmeyenler için Beren abimin kızı. Ablasının videolarını, onunla çektiğimiz eski videoları izliyor, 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 izliyor duruyor. Videoyu koyarım yazlıkta bir gün. Orada Beren çok var. Özellikle onu izliyor. Orada kendisi de var. Kendisi küçük. Diyorum ki bu Uygar. Diyor. Uygar değilmiş o. O küçük olan Uygar değilmiş. <laughs> Kendi küçüklüğünü bilmiyor ama ablasına hayran. İzliyor onu. İçeride babasıyla onu izliyorlar. Ben de çamaşırlarla sınanıyorum. Ay ay, makinede bitti. Diğerlerini astım. Arkadaşım gelmeden ilk çamaşırları katladım. Onlar kurudu, astım. Onları yerleştirdim. İkinci çamaşırları astım. Onlar şimdi kurumuş, alıyorum. Üçüncüleri de artık içeri sereceğim. Çamaşırlarla sınanıyoruz işte. Şu an çıkardıklarımı, balkondan aldıklarımı katlıyorum ve yerine koyacağım. Size ne oldu onu anlatayım. Arkadaşım ilk geldiğinde iki kız, bizimki bayıldı. Bayıldı. Geldiler diye çok mutlu oldu. Sonra böyle diyorlar ya çocuklara bir şey öğretmeyin. Kendinizi değiştirin diye. Gerçekten öyle. Hani ona kim öğretti ki öyle bir şey? Kimse öğretmedi. Asansörü açıyor, böyle önünü geç, böyle geçin diye gösteriyor. Böyle siz geçin. Kendi bilmiyor. Böyle yolu gösteriyor geçin diye kızlara. Yolu gösteriyor. Centilmen oğlum benim. Öyle centilmen olarak başladı. Onlara evi gösteriyor işte, kapıyı açtı. Ondan sonra kapıyı gösteriyor. Geldi oyuncaklarını gösterdi falan. Ama sonra bir kıskançlık. Gerçi içeri girdiğinde terliklerini dışarıda bırakmadı. Aldı terlikleri yatak odasına getirdi. Oğlum diyorum gel onları dışarıda bırakalım.
Dışarının terliklerini aldı. <laughs> Yatak odasında aynanın önüne koydu. Orada anlamalıydık o kıskançlığı. Sonra işte odasında bir sürü oyuncak. İki kız. Biri bir oyuncağı alıyor. Biri bir oyuncağı alıyor. İkisinin de elinden almak istiyor. Vermek istemiyor ikisine de. <laughs> Onu mu tutsun, onu mu tutsun? Sinirlendi. İkisini alıyorlar diye. Herhalde 2 yaşın verdiği bir şey, yoksa önceden böyle bir şey yoktu. Böyle sinirlenme falan yoktu yani. Oyuncaklarını verirdi. Özellikle o verirdi. Gelirdi, paylaşırdı falan. Şimdi alıyorlar diye böyle kucağını doldurdu. Öbürü onu alıyor, o onu alıyor. Hangisini alacağını şaşırdı. Uyuyacak uykusu geldi. Uyumuyor, gelmiyor. Yatmıyor. Sonra dedik ki kızları aldık salona. Dedik kızlar siz salonda durun. Biz de oyuncak Uygar'la ikimiz tüm oyuncakları <laughs> topladık. Odasına götürdük. Ondan sonra odanın kapısını kapadık. Sonra uyumaya gitti. Vermedi yani. Kızlara vermiyor. Ay babasına sarıldı. Ay.
Bizimkinin burnu akıyor.
Aynen. Burnu akıyor Uygar'ın. Doktora götürelim mi? Burnu akıyor. Bir de kuru kuru öksürüyor. Eşime kalsa çoktan doktora götürmüştük de. Ben bir şey yok dedim. Çamaşırlarımı astım. Ne çamaşırmış be. Şimdi bu odayı toplayacağım. Size odayı göstereyim. Çocuklardan sonra ne oldu? Dağınıklığa bakın. Burayı toplayayım. Sonra da içeri gideyim. Bir kahve yapayım. Eşimle karşılıklı oturalım. Sohbet edelim. Kahvemizi içelim. Burada yatak vardı. Onu sattık. Gitti. Şu an burası boş çocuk odası. Oyun odası oldu. Ve kışın artık çamaşır odası. Gerçi çamaşır her yeri geziyor kışın kurumak için. Neresi sıcaksa, nerede kuruyabilirse oraya gidiyor. O gezen çamaşır. Altında zaten tekerlekleri var. Her yere <laughs> gidebiliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ne olmuş burama? Az önce Uygar kirletti herhalde.